Merhaba arkadaşlar. Yazın en kronik problemlerden bir tanesi denize giden çocuklarda görülen deniz analarının çarpması. Bu da çocuklarda, yetişkinlerde ciddi acıya sebep olmakta. Şu bölgeye deniz anası çarptı. Dün yapmış olduğumuz işlemi şimdi size aktaracağım. Rahatlatmak ve acıyı hafifletmek için. Ama bu zehirli deniz anaları için geçerli değil. Zehirsiz olanlar için, sadece acı veren deniz anaları için geçerli. Ne yaptığımızı söylüyorum. Çok basit. Hemen o an elimizin altında olan bir oyuncak kürekle bu bölgeyi güzel bir şekilde şöyle sıyırttırıyorsunuz. Arkasından daha önceden hazırlamış olduğumuz bir üzüm sirkesi. Bunu sprey şeklinde yaklaşık 30 saniye boyunca bu bölgeyi temizliyorsunuz. Bu bölgeye kesinlikle temiz su uygulamıyorsunuz. Çivi çiviyi söker misali en fazla deniz suyuyla bu bölgeyi çok fazla elinizle bastırmadan yüzeysel olarak temizliyorsunuz. Eğer bu uygulamadan sonra da bir rahatlama hissetmezseniz en yakın sağlık kuruluşuna gitmenizi tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.